Merhaba sevgili astroloji severler. iki bin on yedinin enlerini izlemeye hoş geldiniz. Bakalım iki bin on yedide hangi burç aşkı kazanacak, hangi burç yeni bir aşka yelken açacak, hangi burç eski sevgiliyle kavuşacak? iki bin on yedinin en şanslıları akrepler ve boğalar. Özellikle Aralık ayında akrepleri çok ilgilendiren harika bir açı gerçekleşecek. Jüpiter'le Neptün arasında. Üçgen açı akrep ve balık burçlarını etkiliyor. Dolayısıyla akrepler için aşk anlamına geliyor. Özellikle bir dileğini gerçekleştirecek olan akrepler aşka doyacaklar Aralık iki bin on yediden itibaren. Aynı açı boğaları da olumlu etkileyecek. Boğalar için de yakın bir arkadaşla, güvenilir bir dostla evlilik anlamına geliyor. Dolayısıyla iki bin on yedinin en şanslıları, aşkta en şanslıları ve evlilikte en şanslıları akrepler ve boğalar sevgili izleyenler. iki bin on yedinin aşkta en şanslılarından bir diğer burç da yaylar sevgili izleyenlerim. Yaylar için Satürn ile Uranüs arasında harika bir açı gerçekleşecek. Bütün yıl boyunca etkili bu açı. Zaman zaman Satürn, zaman zaman Uranüs gerileyecek. Gerileme dönemlerinde aşk hayatında biraz durağanlık yaşayacaksınız ama iki bin on yedinin en şanslı burçlarından biri de yaylar ve yükselen burcu yay olanlar olacak. Ani başlayan aşkları kalıcı kılabilecek yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. iki bin on yedinin en şanslı burçları akrepler, boğalar ve yaylar. Aşkta en şanslıları bunlar dedik. Aşkta diğer burçlar ne yapacaklar? Hangi burç eski sevgiliyle birlikte olmaya devam edecek? Hangi burç yeni bir aşka yelken açacak? Hangi dönemlerde şanslı olacak? Şimdi biraz da bundan bahsetmek istiyorum size. Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, özellikle yirmi üç Temmuz beş gün öncesinden beş gün sonrasına kadar olan süreçte aşkta son derece şanslar, harika bir yeni ay gerçekleşecek ve yeni bir aşka adım atabilecekler. yirmi bir Ağustos'ta yine aşk alanlarında bir güneş tutulması gerçekleşiyor koçlar ve yükselen burcu koç olanların. Bu kez Venüs geri gideceği için yarım kalmış bir aşkın devamını getirebilecekler sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Eski sevgiliyle, eski eşle yeniden bir arada olmak gibi bir şansları olacak. Boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar yirmi Eylül artı eksi beş gün, yani beş gün öncesinden beş gün sonrasına kadar olan dönemde aşkta son derece şanslılar. Yeni ayın yanı sıra Merkür, Venüs, Mars Başak Burcu'nda. Yani onların aşk alanında Bu da demektir ki bütün enerjilerini aşka verecekler ve yepyeni bir aşka yelken açacaklar. İkizler Burcu açısından aşkta şanslı oldukları dönem aslına bakarsanız tüm yıl. Çünkü İkizler Burcu'nun aşk alanı Terazi Burcu'dur ve Terazi Burcu'ndan Jüpiter geçişine bütün yıl boyunca tanık oluyoruz. Ancak Jüpiter geçişi sırasında Jüpiter'in olumsuz açılarına da maruz kalınacak. Bu nedenle sürekli bir şanstan bahsetmek imkansız açıkçası. Çünkü Jüpiter'in sert açısı bir hayli sert ve vurucu olacak. Ama on dokuz Ekim civarı her zamankinden daha özel ve güzel bir dönem olacak İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar için. beş gün öncesinden beş gün sonrasına kadar olan dönem. on dokuz Ekim artı eksi beş gün. Venüs de Terazi burcunda olacak. İkizlerin özellikle bu günleri değerlendirmesini tavsiye ediyorum. Bütün yıl boyunca Jüpiter'in Plüton'la ve Uranüs'le sürece, sürdüreceği kare açı maalesef köklü değişikliklere, ani yıkımlara, ani ayrılıkları da getirebilecek. Ancak öte yandan Jüpiter'in Satürn'le olumlu açısı eğer bir kez şans yakalanırsa bunun kalıcı olacağını müjdeliyor. Bu yüzden İkizler Burcu'nun on dokuz Ekim artı eksi beş günü çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Yengeçler için on sekiz Kasım harika. Kasım ve sonrası harika. Özellikle aşk açısından on sekiz Kasım beş gün öncesi ve beş gün sonrası Venüs ve Jüpiter Akrep Burcu'nda olacak. Bu da demektir ki her türlü aşkta, yaratıcılıkta şanslısınız sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Üstelik Kasım sonrasında Jüpiter'in Neptün'le bir üçgen açısı var. Yılın Kasım'dan sonraki bölümünü harika bir şekilde etkiliyor. Yararlanmanızı dilerim. En şanslılardan birisi de Kasım'dan sonra yengeçler ve yükselen burcu yengeçler olacak. Aslanlar için on sekiz Aralık neredeyse yılın sonu gelirken aşkta şanslı dönem başlayacak. Eksi artı beş gün, yani beş gün öncesinden beş gün sonrasına kadar uzanan dönem. Venüs ve Satürn Yay burcunda aslanların aşk alanında olacak. Hem kalıcı hem çekici bir aşka yelken açabilecekler. Başaklar için çok özel bir tarih iki bin on yedi içinde yok maalesef. yirmi altı Şubat civarında gerçekleşecek olan güneş tutulması Başaklar adına evliliği getirebilecek. Çünkü Balık burcunda gerçekleşiyor. Ama onun dışında aşkla ilgili özel bir yeni ay iki bin on yedi içinde yok. iki bin on sekizde mümkün olacak. Teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, birçok astrolog size diyecek ki iki bin on yedi en şanslı yılınız. iki bin on altı yılında başlayan bir etkiyle Jüpiter geçişi yaşamaya başlamıştınız. Hayatın her alanında şans sizinle olacak diyecek. Ama bir yanılgı var. Çünkü Jüpiter'in Plüton ve Uranüs'le yapacağı sert açı Jüpiter'in olumlu etkilerini kullanmanızı güçleştirecek.
Bunun yerine daha çok travmalarla, ayrılıklarla, isteğiniz dışında gerçekleşen köklü değişikliklerle uğraşıyor olacaksınız. Ancak çok büyük bir çabayla şansı elde edebileceksiniz sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Öte yandan yirmi sekiz Ocak, beş gün öncesi ve beş gün sonrası aşkta en şanslı döneminiz. Çünkü o günlerde Jüpiter'in Satürn'le altmışlık yani olumlu bir açısı var ve bu olumlu açı sayesinde kalıcı bir aşka yelken açabileceksiniz. Ancak Jüpiter'in Uranüs ve Plüton'la kare açısı o günlerde de sürüyor olacak. Sorunlardan sıyrılabildiğiniz anda daha fazla işinize kanalize olmak isteyeceksiniz. Ama siz sadece aşkı düşünüyorsanız yirmi sekiz Ocak eksi artı beş günü iyi değerlendirmelisiniz. Akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar için yirmi altı Şubat harika bir dönem. Çok güzel bir güneş tutulması var. Güneş tutulması Neptün kavuşumu gerçekleşecek. Yani bir hayaliniz gerçekleşecek, bir dileğiniz gerçeğe dönüşecek. Üstelik Venüs ve Mars Koç burcunda işe de çok e, anlamlı bir şekilde kanalize olabileceksiniz. Neptün güneş tutulması kavuşumunun kıymetini bilmenizi ve değerlendirmenizi dilerim sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Yaylar ve yükselen burcu yay olanlar zaten yılın en aşkta en şanslı burçlarından birisiydi. Onlar için özel bir dönem daha var. yirmi sekiz Mart, eğer eski sevgiliye kavuşmak gibi bir arzuları varsa. Çünkü Venüs geriliyor olacak, Jüpiter de geriliyor olacak. Eski sevgiliye ikinci bir şans verme ihtimali de olacak. Ancak Jüpiter gerilemesi bu şansı verip veremeyeceğiniz konusunda beni biraz düşündürüyor açıkçası. Oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar için yirmi altı Nisan aşkta en şanslı dönemlerden birisi. Ancak Merkür gerilediği için bu şansı değerlendirmekte zorlanabilirsiniz ya da eskiden süregelen bir ilişkiden kopamadığınızı fark edebilirsiniz. Venüs de Balık burcunda olacak. Çok sizin için olumlu bir pozisyon değil bu. O yüzden değerlendirmekte tereddüt de edebilirsiniz ama iki bin on sekiz daha hoş etkilerle gelecek sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar için yirmi beş Mayıs, beş gün öncesi beş gün sonrası yani yirmi otuz Mayıs arasında olumlu bir süreç var. Özellikle Mars'ın İkizler Burcu'nda oluşu ve yeni ayın İkizler Burcu'nda doğuşu sizi yeni bir aşka hazırlayacak. Ancak Venüs Koç burcunda aynı günlerde ve Jüpiter geriliyor olduğu için bir miktar isteksiz ve kendinizi daha mükemmeliyetçi hissedeceksiniz. Bu anlamda sizin de değerlendirebileceğinizden kuşkuluyum açıkçası.
Balıklar ve yükselen burcu balık olanlar için iki bin on yedinin en güzel dönemlerinden birisi yirmi dört Haziran. Aşkla ilgili özellikle yirmi dört Haziran harika ama genel anlamda yirmi altı Şubat Güneş tutulması burcunuzda ve hayatınızın en güzel tutulmalarından birini yaşıyor olacaksınız. yirmi dört Haziran'da da Merkür'ün Mars'ın Yengeç burcuna geçişiyle yeni ayında o burçta doğmasıyla kendinizi aşkta çok şanslı hissedeceksiniz. Yeni bir aşka hazır hissedeceksiniz. Üstelik aradığınız kişi, ruh eşiniz karşınıza çıkıyor olacak. Jüpiter de ilerlemiş olacak balıklar. Bu anlamda çok şanslısınız iki bin on yedide. Evet, iki bin on yedi yılında üç burç zirve noktada şanslı. Akrepler, boğalar ve yaylar. Diğer burçların da kısmen şansı var. Özellikle koçların. Ee, ve, e, riskli dönemler de var elbette. Bunlardan bahsettiğim iki bin on yedinin herkese keyifli, huzurlu, bolluk, bereket ve aşk dolu günler getirmesini dilerim efendim. Şimdilik hoşça kalın.